Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ev turumu yapacağım arkadaşlar. Roblox Adopt Me'deki ev turumu yapacağım. O zaman başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun zamandır video çekemiyorum. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyorum. Çok üzülüyorum arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar video gelecek, unutmayın arkadaşlar. Ha video atmıyor, aa bunu yapmıyor demeyin. Üzülürüm. Gördüğünüz gibi yeteri kadar parayla bunu almaya çalıştım arkadaşlar. Burada kitaplık var. Koltuk. Buraya oturmak istiyorum. Oturmak istiyorum. Niye oturamıyorum? Şuraya bir tıklayalım. Ha şimdi oldu. Burada ışık var, modern bir ışık. Keşke bizde de olsa. Daha güzel ışıklar var böyle. Burada armut koltuk. Bunun ne olduğunu pek bilmiyorum böyle. Dresser mı ne? Dresser bence böyle kıyafet şeyi gibi. Burası arkadaşlar kendime kurduğum salonda bir ara büyük bir alan olduğu için buraya kurduğum bir oda gibi. Burada kıyafetlilik var. Üstünü değiştirebilirsin. Cloud bed diye aldım onu. Ben anlatmaya devam edeyim. Yani bulut yatak gibi. Burada kocaman oyuncak kutusu dolu bir şey var. Oyuncak ayılar var. Burada halı. Orada balonlar, top havuzu var. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi oraya gezmiştim. Orada da bir tane şey var. Yatak var. Bir tane komodin gibi bir şey var. <coughs> Ay. Bir de orada şey gördüğünüz gibi penguen ışık var. <coughs> Ay vallahi bozma <coughs> şey takıldım. Köpeğimi kucağıma alayım. Burası köpeğimin zaten böyle bir kemik şeklinde halısı, yatağı, suyu, yiyeceği. Odamdan hafif bir ayrıntı görmüşsünüz diye düşünüyorum ama ben de odamın kötü olduğunu düşünüyorum. Yani kötü olduğunu düşünüyorum vallahi ya. Orada zıplamalı bir oyuncak castle yani şey vardı. Oyuncak yani trambolin şato vardı. Ay bir söyleyemedim. Burada gördüğünüz gibi koltuk var. Böyle cloud chair yani bulut koltuk, televizyon var. Televizyonu şirin olsun diye koydum. Bu arada arkadaşlar demin göstermiştim. Bu duvar kağıdını çok pahalıya aldım. Tabi gerçek değil. Burada arkadaşlar 66 lira diyor buradan. Hemen ay sıkıştık. Uf. Üst tarafa sadece ben mi yatabiliyorum yoksa köpek mi yatabiliyor? Kapıyı kilitleyelim de girmesinler. Ama ya ben de başkalarının evinden bakmıyorum. Sence haklı mıyım değil miyim? Ay burası sadece köpek yatabiliyormuş. Pick up mı desek sonra uyuturuz. Aa zaten uykusu yokmuş. Bakalım buraya sadece ben yatabiliyormuşum. Bravo. <laughs> Burada bir komodin gibi bir şey yerine koydum. Burada bir unicorn ışık var. <clears throat> Gidiyorum, unicorn ışık az ışık veriyor gibi düşünüyorum arkadaşlar. Banyom acayip kötü bana göre. Hiçbir düzenleme yapmadım ama yapacağım arkadaşlar. Bir tane böyle havluk vardı. Orayı oradan buraya getirdim. Sonra burada küçük bir küvet var. Köpeğimin küveti. Hemen onun ihtiyaçlarını da gidereceğim. Ama ondan önce arkadaşlar dediğim gibi, yani dediğim gibi değil de <laughs> bu klozet yani tuvaleti getirdim. Böyle rengarenk bir halı gibi bir şey koydum oraya. Halbuki odama mı koysaydım yoksa köpeğimi mi koysaydım? 20 liraydı. Köpek halısı da 89 liraydı. Vallahi bazıları fazla pahalı oluyor. Gece renkleri böyle neon mavi gibi oluyor ya. Çok beğeniyorum. Evet, çıkalım. Gördüğünüz gibi pembeyi seviyorum. Mavi de seviyorum. Her rengi seviyorum. Bu evi pembe yaptım. Konteyner house'u da böyle pembe yapmayı düşünüyorum. Ay, çünkü pembe rengi şirin geliyor. Hemen yemeğini yedirttik. Suyunu içiyor şu an. Susuzluğu da gidiyor tabii ki de. Susuzluğu da. Ben niye bu kadar hızlı konuşmaya başladım acaba? Bilmiyorum. Uyku gösteriyor kenarda. Kamp gösteriyor. Ben genelde kamp olmasa bile bazenleri, yani bazenleri değil de gidiyorum kampın oraya. Kampın orayı ezberledim. Kampın oraya gidip köpeğimin kampa ihtiyacı olmadan bile onunla birlikte orada yatıyoruz. Bir şeyler yiyoruz. Kamp yapıyoruz. Vallahi benim hoşuma gidiyor. Pervane var. Ay, köpek yine susadı. Bu köpeğin ihtiyaçları gider mi? Gideremiyorum. Vallahi bakalım. Unicorn ışık ne kadar ışık veriyor? Bu kadar ışık veriyormuş. Şu an gece oldu tahmin edebiliyorum. Çünkü sabah azıcık daha aydınlanıyor ev. Pervane. Ha, burada bakalım. Penguen ışık ne kadar veriyor? Oo, bu fazla veriyor vallahi. Bunu yatarken açabilirim ben. Benim de böyle bir ışığım var aslında. Penguen de değil de penguen gibi ışık veren, gördüğünüz gibi. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Gidelim bakalım, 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 bakalım. Ay, o ev konteyner house mı? Ne evi o ya? Aa, merak ettim. Girelim bakalım. Ay, hep bu sesi çıkarmayayım he. Tabii ben o köpeğime uzun süre bakmadığım için onun ihtiyaçları ondan bitmiyordur. Aa, bu oda çok boş ya. İnsan bir mutfak kurar ya da kocaman dolu bir süslü bir oda kurar. Bu nasıl koymuş ya? Ha, burada havuz var ya. Of, zıpla zıpla. Vallahi ben olsam daha güzel kurardım benim olsa evim. Bir de benim olmasını istiyorum. Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım.
Burası da çok kötü. Her şey dağınık gibi ya. Acaba onu koymuş, şu trambolini koyması daha iyi olurdu. Acaba niye ördek koymuş? Niye sarı? Şuradan çıkayım. Ama burası da çok boş olmuş ya. Hemen evden çıkmak istiyorum. Hayır, sevmediğimden değil, canım çıkmak istedi. Hayır, içindeki dekorasyonlarını sevmedim. Burada Gingerbread Man ev var. Yani kurabiye adam. Gingerbread Man. Öyle diye geçiyor. Cute'muş. Berra. Bu ne ya? Para geldi. Keşke 10.000 lira olsa orası. O evi alabilirdim. Hemen girelim. Bak şimdi bakmak istiyorum. Vay be, çok... Kesinlikle bu cute bence şey yapıyor. Evini kilitliyor. Cute bence Berra adlı. Bilmiyorum ya. Keşke evini kilitlemese de ben de bir gezseydim. Evime gireyim en iyisi. Ha vallahi yeni ev almak istiyorum ben. Köpeğimin hot spring'e ihtiyacı varmış. Albüm ev diyelim. Ben de bunu alayım Ginger. Ya bu 1850, bu ne ya? 1850 liraymış. Bu 1750 lira. Sonra konteyner house alacağım. Bunlar pahalı be. Bu 800. Pizza Place'e bakalım. Aa, 500 lira. Benim 517 mi liram vardı. Hemen bakayım arkadaşlar. Doğru. Ama arkadaşlar alsam mı ki? Hiç bilmiyorum vallahi ya. Hadi. Ben aldım vallahi. Vallahi aldım arkadaşlar. Billahi da sizin için aldım arkadaşlar ya. Param gitti ama ben günlük reward'ımdan çıkarırım. <laughs> Üzüldüm. Burası mutfak. Burası boş bir alan. Kurarım bazı şeyleri. Elime ne olmuş? Ay, bir şey olmaz. Bakarım. Ay duvara sıkıştım. Ay duvara sıkıştım ya. Köpeği bıraktım. Bakayım hemen. Aa, bana bakıyor. Ay bana bakıyor. Birisinin kanka ne olur mu ne yazmış. Gel köpek gel. Hadi gel küçük küçük gelsene. Ana bunun banyo ihtiyacı varmış ya. Dur ben yani durun. Ben şunu bir köpeği yıkayayım hemen. Dirty'den temize gidiyor. Ay sinekler uçuşuyor vallahi. Kafamda sinek uçuşmasından hoşlanmam. Bunu almadım sandım bir anda. Gel. Hadi gelsene. Ben bunu kucağıma alayım vallahi. Benim peşimden koşmaktan artık yoruluyor. Benim onu uyutmam lazım ya. Of, burada ışık.
Buradan. Burası boş. Acaba azıcık düzenleme mi yapsam? Arkadaşlar aklımdan şöyle bir video geldi. Bu Pizza Place'i öyle diyordu satın alırken. Ay yanlışlıkla sell dedim. Şey yapacağım, hemen rengini değiştirirken konuşayım arkadaşlar. Ne yapayım? Sarı yapayım. Sarı, kesinlikle sarı. Sarıyı bulamadım bir anda. Şey yapacağım arkadaşlar. Böyle bir Pizza Place'i düzenleme videosu gibi bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu floor'un güzel olacağını düşünmüştüm. Walls. Şu iyi olur bence çünkü sarı bir şey bulamadım. Sarı şeyler de herhalde pahalıdır diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Aa, bu 75 liraymış ha. Cash yazdım arkadaşlar. Para almak için. Puçu puçu puçu. Hemen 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 şunu şunu şunu. Şu sarı renk yapalım arkadaşlar. Bu video kaç dakika sürecek acaba? Duraklatırım. <laughs> Sell. Tamam, sell. Kesinlikle sell. Bunu şimdi şöyle taşıyalım, şöyle koyalım. Ay içine mi sıkıştım ben? Beni yukarı çıkarttı vallahi. Arkadaşlar. Aa, mutfak. Mutfakta bir şey yokmuş. Düzenlerim orayı. Hiç sorun yok. Hemen şu ne yapacağım bilmiyorum. Drop pet mi desem? 7. Drop pet diye. Ay, stop editing dedim. Arkadaşlar adadım. Köpek benim peşimden bile koşamıyor. Durun. Bunu yok yapamıyoruz. Ay unlock diyor, durun. Lock diyeyim. Uy. Şunları sileyim. Yani sell diyeyim. Şimdi üstüne basıyorum olmuyor. Üstüne basıyorum niye olmuyor be? Ay olmuyor ya. Dur yakınlaştırayım. Yakınlaşayım. <laughs> Yakınlaştırayım diyorum. Tamam. Şimdi ay orada bir dümen gibi bir şey mi ne vardı? O neydi? Onu sileriz. Ama arkadaşlar keşke onu bence böyle bunu da sell yapalım. Bu kitabı da. Ha tamam, o zaman bunu da sell yapıyoruz direkt. Sell yani satmak. Ay İngilizceme baksanıza.
Arkadaşlar ben demiştim zaten Pizza Place'i düzenleme videosu yapacağım diye. Yani burası pizza evi, Pizza Place dediğimde zaten şey çıktı böyle, sadece direkt ocakla ilgili şeyler çıktığı için burayı pizza evine dönüştürmeyi umuyorum arkadaşlar. Bu partiyi kapatalım arkadaşlar. Evet bakalım. Bu çiçeği kenara koyalım arkadaşlar şimdiliğine. Ben böyle bir düzenleyeceğim arkadaşlar. Şunları, koltukları düzenliyor, yani koyuyorum şu kısımlara falan. Bunu sal yapıyordum az kalsın. Şöyle koyalım arkadaşlar. Evet. Ya bu bence kötü mü oldu? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ay gece oldu. Bakın karınca anlıyorum. Şunu şuraya koyalım. Aa, şunu şuraya mı koysak? Ne yapsak arkadaşlar? Hiç aklımdan bilmiyorum valla. Ama arkadaşlar siz kendinize iyi bakın. Ben bunları azıcık böyle düzenleme yaparım. Sonra arkadaşlar size geri dönerim arkadaşlar. Sizlerle birlikte video çekerek bu pizza place'i düzenleriz. Ev yaparız arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.